Giriş yan taraftan. Genelde de buralara takılıyor. Bulun, takip edin. Akşam da kahveye maveye çıktığında işini bitirin, tamam mı?
Tamam abi.
Şş, sakın fazla kaptırıp kendinizi adam öldürmeyin ha. Başımıza iş almayalım. Bir 6 ay kadar hastanede kalsa bana yeter.
Tamamdır abi. Kırılmadık kemiğini bırakmayız.
Burada yarısı var. Yarısı da iş bitince. Tamam mı? Hadi göreyim sizi.
Sen şu tarafa doğru devam et. Siz benimle gelin.
Niyazi yapıştır.
Sağ ol Mesut abi. Yazarsan sevinirim.
Mesut abi!
Ne var lan?
Abi okudun mu?
Neyi?
17 saatlik maraton sonunda köprü baraj yasa tasarısı meclisten çıktı. 10 bin lira veren köprüye ortak olacak.
İyi de bundan bana ne?
Allah Allah. Abi herkes 3-5 bir şey atsa tüm mahalleli olarak köprüye ortak olsak fena mı olur abi?
Ulan, ulan butik ayranın yok içmeye, yola çıkmışsın köprü almaya.
Allah Allah ya Mesut abi çok karlı bir iş abi. 3-5 aya kalmaz parasını çıkarır abi. Köprü darphane gibi para basıyor abi.
Hadi benim hadi. Seninle mi uğraşacağız ya?
Ya Butik Ali, sen boş ver Mesut abi, bana anlat. Nasıl bu, karlı bir şey mi bu? Nasıl bir ortaklık bu?
Niyazi abi, her senet 10 bin lira abi. Ne kadar alırsak o kadar kârdayız abi. Ben diyeyim 10, sen de 50 adet senet almak gerekiyor abi.
Butik Ali, oğlum hani biz tur şirketi kuracaktık. Ya oğlum ben sabahtan beri saatlerdir buradan, haritadan nerelere, Avrupa'nın nerelerine tur yaparız belirlemeye çalışıyorum ya.
Muzaffer abi.
Ha.
Abi tur şirketi kurmayacağız demedim ki. Tur şirketini kuracağız. Ama abi turu satacağımız insanlar Avrupa'ya nereden geçecek abi?
Nereden geçecekler?
Köprüden geçecekler Muzaffer abi. Bir taşta iki kuş vuracağız abi.
Oho, koyunlar çite takılacak da, yün olacak da, ip olacak da, ölme eşeğim ölme, yaz gelecek de, yonca bitecek de, oo, heya mola heya hey.
Hareketlere bak hareketlere ya.
Butik Ali gel gel. Şimdi ben şöyle bir küçük bir hesap yaptım. Ya koçum, Bayağı bir karlı bir işe benziyor bu. Sen anlat bakalım ya şu hisse olayını falan. Yani hiç belli olmaz. Hani herkes kendi gücüne kesesine göre belki. Değil mi Mesut abi?
Oğlum girme bu işlere, butiğin ipiyle kuyuya inilmez.
İşte Mesut abi parasının değerini bilen harika bir yatırımcı. Harikasın abi. Ben hemen sana anlatayım. Abi bir çay alabilir miyim?
Tabii koçum, tabii koçum. Para önemli. Kimde para var bilinmez oğlum. Yani yatırımımızı yaparız biz de.